Milli Eğitim Bakanlığı verilerine göre mesleki ve teknik Anadolu liseleri ile mesleki eğitim merkezlerinde yapılan üretimden üç yüz doksan iki milyon lira gelir elde edildi. Mesleki ve teknik ortaöğretim kurumlarında döner sermaye kapsamında yapılan üretim yazılı açıklama ile açıklayan Milli Eğitim Bakan Yardımcısı Mahmut Özer, bu liselerde en fazla gelir sağlayan illerin sırasıyla Ankara, Antalya ve Hatay olduğunu ifade etti. Mahmut Özer, bakanlık olarak uygulamalı eğitim imkanı veren ve öğrencilere sektörün istediği becerilerin kazandırılmasını ve kalıcı kılınmasında büyük fırsat sunan uygulamanın kapasitesini arttırmaya çalıştıklarını bildirdi. Böylece mesleki ve teknik öğretimde de eğitim gören öğrencilerin mezuniyet alanlarında istihdam imkanlarının da artırıldığını dikkat çeken Özer şunları kaydetti. Diğer taraftan öğrenci ve öğretmenlerimiz üretime yaptıkları katkı oranında gelirden pay alıyor. Öğrencilerimiz asgari ücret imkanı kadar ücret alabiliyor. Döner sermaye gelirinden hazine kapasitesinin iki bin on sekiz sonunda yüzde on beşten yüzde bire düşmesi, iki bin on dokuzda mesleki ve teknik ortaöğretimde bu kapsamda yapılan üretimin artmasına neden oldu ve iki bin on sekize göre yüzde kırklık artışla yaklaşık üç yüz doksan iki milyon lira gelir elde edildi. Öğrencilerin bu üretimden aldığı katkı payı iki bin on dokuzda iki bin on sekize göre yüzde kırk sekiz arttı ve yaklaşık yirmi iki milyon liraya ulaştı. Bu mesleki ve teknik algısını ve öğrencilerimizin mesleki ve teknik eğitime yönelmelerini olumlu etkiliyor.